Bugün 4 Kasım 2009 Doğu Anadolu Kültür Turizmi için İttifaklar Projesi kapsamında gerçekleştirilen Kars ilinin somut olmayan kültürel mirasının haritalandırması çalışması kapsamında Kars ili Sarıkamış ilçesi Karaurgan köyünde bulunmaktayız. El sanatları konusunda demircilikle ilgili çalışma gerçekleştiriyoruz. Çalışmayı yapan ben Ersin Altun Bey, kaynak kişimizi tanıtmakla başlıyorum. Kaynak kişimiz Yaşar Çetinkaya. Şu anda Yaşar Çetinkaya'nın dükkanında bulunmaktayız. Şimdi kaynak kişimize soruyoruz. Bu işe kaç yaşında başladınız amca?
Ben 1954 doğumluyum. Benim babam da demirciydi. Babamızdan aldık, böyle getiriyoruz. O zamanlar öküz araba devriymiş. Yani furgun yapardık biz. Şimdi zaman zaman artık furgun işleri şey oldu. Biz hep motora döndük. Ama hele daha eskinin şeyleri mesela balta, keser, çivi, çarık şu gibi şeyler yani o körüge girmemiş, o keser, balta kesmez.
Evet.
Yukarı olmamış kesmez.
Evet. Şimdi Yaşar Ustam, furgun.
Evet.
Furgun nedir bu?
Furgun yani öküze araba koşardık, öküz arabası koşardık. Ondan biz mesela tabi furgun, evet.
Öküz arabasının adı mı furgun? Ha, öküz arabasının adı furgun.
Tabi.
Bir de bunları ateşe şokar mı dediniz?
Tabi. Şimdi balta keser mesela körüksüz yanmaz.
Evet.
Örs yaparız mesela, tırpan örsü.
Şimdi bu şeyin tırpan örsü.
Tırpan örsü mesela. Mesela bu da kekici.
Evet.
Tırpanı bundan döyerdiler.
Yani tırpanın o bıçak görünen yeri oraya alıyor.
Biz tabi ağzını yani keskinleştirme şeyi.
Evet.
<coughs> O gibi şeyler kazma, balta, keser, çarık, yani köy yerinde reçberliğe ne giderse biz onları yapardık.
Bunun adı örs.
Zencir, kakart, halka, daha zinciri koşursan.
Evet. Evet. Şimdi Yaşar Usta, şu tezgahın üzerinde duran şu malzemeleri bize bir tanıt. Bunlar nelerdir?
Şimdi bu tırpan kekici, şu tırpan örsü, şu baltanın gobutlanması, yani demiri döküp bu şekile getirdikten sonra en son da şu şekli alır.
Evet. Evet. Gobut derken, evet, yani bu şeyin ne diyelim, henüz olmamış hali gobut.
He. Tabi o olmamış hali, bu olmuş hali mesela.
Gobut dediğimiz. Tamam. Evet. Şu dar olanlar nedir?
Şu da mesela bu tohum ekiyoruz ya, çiftlerin ucuna kaynatıyoruz. Buna da biz zot diyeriz.
Zot.
Yani çift zotu.
Evet, yani çiftin toprağa saplanan o ucu.
Eskiden tabi. He, eskiden çift demiri vardı öküze. Şimdi artık motorlara bunları yapıyoruz. Bu da motorlara çarık yapıyoruz. Onu lastiğin altına koyuyoruz ki motor rampa yenişe sürmesin.
Evet, şu. Şu motor derken traktörden bahsediyoruz değil mi?
Tabi he.
Evet.
Direktör Şunu sürmesin yani diye şey yapıyoruz.
Evet, yani teker o zaman bunun içerisine girince dönmüyor.
Tabii he. Öyle gibi şeyler yaparız. Bizim tak bu babamızın örsü mesela, babamızın çekici.
Peki Yaşar Usta, bu çekiçlerin hepsinin hani büyüklüğü, büyüğü var, küçüğü var. Bunların hepsinin ayrı ayrı adı var mı? Mesela
Tabii mesela biz bu narikli çekiç. Bak bura nariktir yani.
bu narihli.
Tabii.
Evet.
Bu yani burayla demir çok tez ezilir, uzanır.
Evet, evet.
Anladın mı?
Evet.
Biz mesela adama bazen çekiç vurduğu zaman diyeriz ki narik gel.
Narikli.
Bak buraya vurmuş, öyle gelmiş bak bundan bak.
Evet, şunu
O onun ağzıyla böyle vurarak gelir yani uzatıyor onu.
tamam, onu inceltmiş, uzatmış demiri.
Tabii.
Evet.
Tabii öyle işte.
Bu narikli. Başka diğer çekiçlerin mesela başka
Tabii var. Onlar bak o da var. Onun hafifi de var. Daha küçüğü de var. İşte
Var.
Evet. Yani hepsinin,
her türlü aletlerimiz var. Mesela bak bunlar kalıptır mesela. Balta kalıbı.
evet, balta kalıbı.
Efendi keser kalıbı mesela keser yapardık.
Evet. Evet.
Her türlü şu malzemelerin hepsinin kendine göre bir yani şeyi var yani.
Maşaları da göster.
Bunların Yaşar Usta özel adları var mı bunların?
Yaşar. Maşaları. Maşaları da göster.
Ya bunlar kıskanç mesela.
Mesela bu kıskanç.
Şunlar kıskanç. Demiri mesela bundan tutarsın.
Ha, sıcakken
Tabii elin yanmasın diye bundan tutarsın.
evet.
Bu hafif demirleri tutar. Çok büyükleri tutan demirler var. Bak bunları babam yapmış. Babadan kalma mesela ta o devirde.
Evet. Ya bunları da kendisi yapmış dükkanında.
Tabii ya bunlar
Evet. Evet. Peki yani tahmini kaç yıldır bu köyde demircilik var?
böyle işlerle.
Yani babanız ya da dedenizde de var mıydı bu?
Ya tabii dedem de benim ustaydı. Yani dedem duvar ustasıydı. Bizim bu camiyi dedem yapmış mesela.
Evet.
Babam da demirciliğe heveslenmiş. Öyle gitmiş. Ondan sonra da ben öğrendim. Yani şimdi demirci ustası artık bulunmuyor sıcaktan.
Evet.
Şunun suyu çok önemlidir.
Evet.
Yani şimdi adam usta olur, demirci olur, su vermeyi bilmez.
Şimdi Yaşar Usta bize sadece örnek olması açısından mesela size adam geldi dedi ki ustam bana bir örs yap.
He. Örs yap. Evet.
Sıfırdan bize bir anlat, nasıl yaparsın örsü?
Tabii. Ya örsü şimdi çelik demiri keserim, körüce koyarım.
Evet. Körük dediğimiz şurası.
İçi şu bak mesela ocak burada, ocakta kızar.
Evet.
Bak.
Şimdi
Şunu çektim mi, ateş yaktım mı?
evet. Bu davlumbaz,
Tabii.
evet, havayı alıp oraya çeker.
He. Evet. Orada kızdıktan sonra dökeriz bunu, şekle getiririz.
Evet. Şu tezgahı alıyoruz.
Evet.
Çekiçlerle dövüyoruz. Ondan sonra o şeklini,
Tabii bundan mesela böyle tutarım kızdığı gibi.
evet.
Döndürür, yaparım yani.
Evet. Bu suyu iyi olmalı derken
Şimdi örsün de en önemli şey sudur.
evet.
Yani su da çok önemli şey. Suyu vermediğin gibi ben şimdi baltaya su veririm, öyle taşı yonarım.
Evet.
O taşı yonar mesela ne egilir ne de kırılır.
Evet. Yani
Su çok önemli bir iş.
o zaman şöyle, demirin sağlam oluşu ya da olmayışı suyuna göre.
Tabi suyla mesela demire su vermeyle çok önemlidir mesela. Su yani çok aşırı bir önemli bir iştir yani.
Evet, evet, evet.
He.
Peki.
Ondan sonra şu da mesela zincirlere kakarttır.
<clears throat> Kakart.
Zincire takar.
Evet, çengel kakart diyoruz.
Tabi çengel diyer. Biz kakart diyeriz mesela.
Evet. Evet, evet, kakart.
He.
Şurada duran elek midir? O nedir?
He, o da o kömürü eleriz.
Evet, şuna.
Toz olur ya kömür.
Evet.
He, onu eleriz. Öyle. Ya buradaki malzemelerin hepsinde bir şey var özellik.
Kömür.
Şunlar mesela bak tekir çekerdik biz. İşte o öküz arabasının tekir malzemeleridir.
He.
Hele daha saklıyorum mesela.
Evet.
Bak görüyor musun?
Evet, evet, evet.
Bak mesela biz
Şimdi bunların da adları var mı? Mesela şu ortada mavi görünen uzun.
tabii o bu mesela bunlarla yani bu mengenedir bak.
Evet.
O baskı gömlek vardı ya, onu ortadan sıktırır bağ yapardık.
Evet, mengene sıkıştırmak için kullanılır.
Yani kuvvetli. Tabii sıkıştı. Bu da tekirlerin mengenesi.
He.
Tekirin orta, şimdi tekir keşke evde var mesela tekir, furgun, gem.
Evet.
Onların ortasına sıktırır halka getirirdik biz.
Evet. Evet.
Anladın mı? O gibi onların malzemesi.
Evet, bu arada herhalde ocağımız da yandı.
Tabii şimdi
Evet.
tak her türlü malzeme var bizde yani.
Evet. Şimdi buraya en çok kim müşteri olarak gelir? Nerelerden gelir?
Ya bize şimdi eskiden her köyde demirci vardı. Şimdi artık demirci kalmadı. Tek ben varım burada.
Evet.
Yani bu yörede demirci daha...
Evet. Bu civardaki köyler o zaman özellikle bu traktör ya da işte çiftçilikle uğraşanların bütün malzemeleri, araç gereçleri tarafınızdan burada yapılıyor, tamir ediliyor.
Tabii. Evet. Tabii he. Yani ufak tefek şeyleri gelip bizde yapılıyor he.
Şimdi mesela şunun adı var mı? Özel bir adı?
O da keski tabii.
Keski.
Demir keskisi.
Demir keskisi.
Kızdın mı şimdi buna vurduğun gibi demiri bu keser mesela.
Evet. Demir.
Tabii.
Ha, fazla olan yerini ayırmak için demirden.
Tabii demir keseriz bundan. Ya bu da kalıptır. Balta kalıbı işte. Baltanın mesela bak.
He. Evet. Evet.
Ufağın öyle ufağıyla sonra en son bu büyüğüyle yaparız.
Evet. Evet. Evet, şimdi körük buradan yapılınca şöyle geçelim.
He. Çek bakayım. He. Çek, çek, çek çalıştı, çek.
Evet.
Evet.
Evet, ondan sonra demiri bu ateşte kızdırıyorsunuz.
Evet.
Şurada da artık şekil veriyorsunuz, kesiyorsunuz, kalıbını aldırıyorsunuz.
Tabii burada keseriz, dökeriz. Evet.
Evet.
Her türlü işlem yapıyoruz işte.
Evet, burada tabii sonradan alınan makineler de var.
Tabii bu o eski tip şey.
Tabii. Şekil vermek için ince malzeme.
Matkap.
Evet, evet.
Mesela bu saklıyorum eski hatıra.
Evet.
Bu da eski babamızın örsü.
Evet.
Mengenesi.
Mengenesi.
Onu da ben saklıyorum yine aynen.
Evet.
Şimdi biz tabii çağa da uyduk mesela
Kaynak makinesi.
Bu şöyle geçelim.
elektrikli matkap aldık.
Şu kaynak makinesi.
Tabii he, yani ondan sonra elektrikli matkap aldık, makine aldık.
Evet. Evet.
Bak bizde eski baftalar var mesela. Bak. Bunlarla civata yaparız mesela.
Şunu bir görelim yakından şöyle.
Bak civata mesela yaparız.
Evet.
Eskiden bunlarla yapılırmış. Bafta şeyi.
Vay.
Şimdi mesela zaman zaman bak bafta bunlar çıktı.
Abi kurguyu da göster Yaşar.
Evet.
Evet bak şimdi bu tak babamızın burgusu.
Evet, burgu.
Tabii kasak deler.
Matkap yerine.
Evet, delmek için.
Ağaç deler o kasakları birbirine getirirdi.
Evet. Evet.
He.
Evet.
O da bak bu bak tak büyük burgu bile var.
Evet.
Bak zemberek var mesela onlar.
Evet, zemberek dediğiniz Yaşar Usta.
He tabii o şimdi öyle bir şeyler çıktı. Bak bu tak babamın, bu da kesici bir aletmiş.
Yok abi. Pek geçmedi ya.
Görüyor musun? Bundan kesermiş böyle.
Hasan amca, Hasan Genç.
Evet.
Ya.
Evet. Evet.
Hasan amca hem ağır işitiyor hem de unutmuş ya.
Ha.
Evet.
Bak.
O iyi bilirler ama.
O nedir Yaşar Usta?
Bu da yine bir kalıp. O tekir toplarının halkası vardı ya.
Evet.
O halkaya şöyle getirip bastığın gibi yerine aldırırdık.
Yani bunların hepsi o furgun dediğiniz öküz arabası.
Tabii ben furgun ustasıyım yani. Biz o zaman furgun yapıyorduk.
Evet.
Yani öyle işte.
Peki Yaşar Ustam, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Sağ olun.